Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanların popüler içli köfte aparatı ile içli köfte nasıl yapılır, bu aparat nasıl kullanılır onu gösteriyorum. Gerçekten çok pratik ve kullanışlı olan bu aparat ile artık içli köfte yapmak çok kolay. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifimize geçelim. Öncelikle iç harcımızı hazırlıyorum. Tavamıza bir miktar sıvı yağ koyuyorum. Üzerine iki orta boy küçük küçük doğradığım soğanımı koyup kavurmaya bırakıyorum. Soğanı robottan çekerseniz soğanımız çok sulu olur. O yüzden küçük küçük doğramanızı tavsiye ederim. Kavrulan soğanların üzerine yaklaşık üç yüz elli gram kıyma ilave ediyorum. Kıymamızın rengi dönünceye kadar pişiriyorum. Kavrulan kıymanın üzerine tuz ve baharat miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Daha sonra üzerine bir kase rendelenmiş ceviz koyuyorum. Ayrı bir lezzeti oluyor. İsterseniz koymayabilirsiniz. Ben çok yakıştırdığım için koyuyorum. Bir kase kıyılmış maydanoz ve bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Biber salçası da ekleyebilirsiniz. Eğer içli köfteyi çok seviyorsanız ama yapamıyorsanız bu aparat ile yapabilirsiniz. Her yerde rahatlıkla bulabilirsiniz. Daha sonra bütün malzemelerimi karıştırıyorum ve iç malzememizi soğumaya bırakıyorum. Bu arada hamurumuzu hazırlamaya geçelim. Hamurumuz için iki su bardağı köftelik bulgur, bir çay bardağı irmik koyup şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra üzerini bürüyünceye kadar kaynar su koyuyorum. Karıştırdıktan sonra üzerini streç ile kapatıp yarım saat dinlendiriyorum. Yeterince dinlendirdiğim bulgurun üzerine damak tadınıza göre tuz ve baharat miktarını ayarlayıp koyabilirsiniz. Daha sonra bir çay bardağı un ekliyorum. Bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum ve hamurumu güzelce yoğuruyorum.
Macun kıvamına gelinceye kadar hamurumuzu yoğuralım. Aynı çiğ köfte yoğuruyor gibi yoğuralım. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz, abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Videoma beğeni ve yorumlarınızı bırakırsanız çok sevinirim. Hamurumuzu hazırladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu aparat ile içli köftelerimizi hazırlayalım. Bir tane buzdolabı poşetinin kenarlarını kestikten sonra bu şekilde koyuyorum. Hamurumdan bir top hazırlayıp içlerini bırakıyorum. Üzerine de aynı şekilde bir tane buzdolabı poşeti koyuyorum. Gördüğünüz gibi bu aparat ile bu şekilde bastırıyorum. Poşeti yavaşça kaldırıyorum. Bakın çok hoş oldular. Hazırlamış olduğumuz iç harcımızdan sadece dört tanesinin içerisine bolca iç harcımızdan koyalım. Daha sonra diğer tarafından tutup üzerine getiriyorum ve bastırıyorum bu şekilde. Birbirine yapıştığından emin olduktan sonra aparatımı açıp üzerindeki poşetimi yavaşça kaldırıyorum. Bakın hemen de ele geliyor. Çok güzel bir şekilde çıktı. Kenarlarını açılmasın diye elimi ıslatıyorum ve bu şekilde kenarlarını güzelce yapıştıralım. Eğer bunu yapmazsanız pişirirken köftelerimiz patlayabilir, dağılabilir. Daha önce içli köfte yapamıyorum diyorsanız bu aparat ile içli köfte rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok pratik bir şekilde içli köfteleri hazırlıyoruz. Bütün içli köftelerimizi hazırladım. Daha sonra tavamıza yağımızı koyuyorum. Kızgın yağın içerisine içli köftelerimi koyup kızarıncaya kadar pişiriyorum.
Bakın sizlere de göstermek istiyorum. Çatlamadı, dağılmadılar kesinlikle. Harika bir şekilde piştiler. İçli köftelerimiz hazır. Şimdi servis edebiliriz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayalım. Umarım sizleri sıkmamışımdır. Abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki diğer tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer güzel tariflerde görüşmek üzere.